Genel kriterler, genel tabular benim için çok geçersiz.
Hı hı.
Ben hep hayatımda neyi istiyorsam, neden mutluysam o yöne giden bir insanım.
Evet.
Yaşadığım ilişkiyi aynen evlilik kurallarıyla yaşayan bir insanım.
Tabii.
O yüzden de evlenip bunu birine ispat etme gereği hiç duymuyorum.
Değil mi? Değil.
Gerek de yok böyle bir şeye. Bence o benim eşim, ben onun eşiyim.
Bence de harikasın. Tabii ki.
Helen bizim kızımız yani. O yüzden hiç öyle şeylere girmiyorum ve çok da mutluyum.
Evet, evet.
Kimseye bir şey ispat etme gereği duymuyorum çünkü.
Bence de.
Hani insanların hep böyle genel kriterleri var. Belli bir yaşa gelirsin, evlenirsin, çocuğun olur, mesleğini yaparsın. Hep işte bizim sektör için başrolleri oynarsın. E, başarılıysan başarı kriteri oradan geçer.
Hı.
Hiç öyle şeyler düşünmüyorum.
Tabii ki.
Ben öncelikle kendim ne istiyorum bu hayatta?
Hı. Tabii. Evet, ablam sahnede ama hani ben de ayrıca Kamuran Akkor olacağım dediğiniz ilk anı merak ediyorum.
Öyle demedim.
İşte demedim.
Hakikaten demedim. Allah sıhhat ömürler versin. Gönül ablamın zoruyla sahnelere atıldım diyebilirim. Benim ablamı kıskanmam diye bir şey olamaz. Zaten öyle bir şey olsa Allah ceza verir adama.
<laughs> Ay ne tatlısınız.
Ama öyle. Bana çiğ yumurta yedirttirirdi.
Ay.
Allah! O! Aşk Eski Bir Yalan şarkımla Sezen Cumhur abinin.
Evet. Tabii. Evet.
Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan.
Şu fotoğrafa bakınca.
Ay ağlarmışım ben şimdi, görmeyeyim.
Ay, ama
Çok değerli bir orkestra şefi. Cazın babası derlerdi. Baterinin babası. Hatta Vasfi Baba deyince ay niye baba deniyor dedim.
ayakta falan bateri çalıyormuş değil mi?
Her şey. İnanır mısın, saçımdan ayağımın tırnağına kadar sahnede benimle ilgilenirdi.
Toplu saç istemiyormuş sizde.
Yanlış yapanlara dahi boş ver Kamuran, öyle geçer derdi.
Hı.